Hak dostum hak, hak söylemeye geldim hak. Merhaba çocuklar. Bugün size hikaye diyarına giriş yapmadan önce meddahlık yani orta oyununun sözleriyle başlamak istedim. Hem de onları anmak istedim bir anlatıcı olarak. Hazırsanız hikaye diyarına beraber gidebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yel gibi, derelerden şıkır şıkır sel gibi vardık diyarımızın kapısının önüne. Evet, kapıyı vuralım mı bugün? Bakalım bize birileri ses verecek mi? Açan yok değil mi? Hadi o zaman anahtarları getirin de biz bir güzel kapımızı açalım. Benim anahtarım hemen yanı başımda. Getirdiniz mi çocuklar anahtarlarınızı? Getirdik dediğinizi duydum. Hadi anahtarlarınızı kapıya takalım. Bugün ben şıkırt desem siz de şıkırt deseniz olur mu? Evet. Şıkırt. Şıkırt, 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 şıkırt. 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 Hikaye kapısını hep birlikte açtık. Bakalım bugün hikaye sepetimizde nasıl bir hikaye var? Bugünkü hikayemiz muhtemelen sizin de çok beğeneceğiniz bir hikaye. Çünkü böyle çeşit çeşit hayvanlar var hikayenin içinde. Hikayemiz Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından. Hikayemizin ismi Dostluk Parkı. Yazarı ise Zeynep Şeyma Koyuncu. Çocuklar, siz parkı seviyor musunuz? Ben oyun parklarını çok seviyorum. Hele böyle çocukların cıvıl cıvıl cıvıldadığı oyun parklarını daha da çok seviyorum. Hatta ben de Zeynep Zühre kızımla birlikte gidiyorum. Onunla beraber salıncakta sallanıyoruz.
Sincap Sin kocaman bir ormanda yaşıyordu. Ormanda kimler yoktu ki? Kimler var çocuklar ormanda? Evet, filler, aslanlar, tarla fareleri, sincaplar, kuşlar ve salyangozlar. Ama bu ormanda aslanlar aslanlarla, filler fillerle, kuşlar kuşlarla arkadaş. Mesela bir fil ile bir kuş arkadaş olamazmış. Herkes kendine benzeyen bir arkadaşla arkadaşlık yapıyormuş. Sadece kendine benzeyeni sevip ona yardım ediyorlarmış. Baksanıza çocuklar, herkes sadece kendi cinsinden biriyle oynuyor. Sincap Sin ise bu durumdan hoşlanmıyordu. Arkadaş olmak, yardımlaşmak için birbirimize benzememiz gerekmez ki deyip duruyordu. Bir gün fındık ağacının dallarına uzanmış gökyüzünü seyrederken, keşke bu ormanda herkes birbiriyle arkadaş olsa, keşke elimden bir şey gelse diye iç çeker. Ne yapabilirim acaba diye düşünürken, tabii ya buldum diye ayağa kalkıp yerinden fırlar. Ve hemen Hüt Hüt kuşu Lili'ye gider. Ondan yardım ister. Görüyor musunuz Hüt Hüt kuşunu? Ben çok beğeniyorum bu Hüt Hüt kuşunu çocuklar. Hiç görmüş müydünüz daha önce Hüt Hüt kuşunu? Bakın burada küçücük resimde görünüyor. Lili ile konuştuktan sonra herkese haber verdiler. Orman halkı merakla toplantı alanına geldi. Sin başladı söze. Ormanımıza güzel bir park yapalım. Bu parkta hep birlikte oynayalım. Adına da Dostluk Parkı diyelim. Ne dersiniz? Diye uzun uzun düşünüp bulduğu fikri açıkladı. Aslan bu fikre çok sinirlendi. Hep beraber oynamak mı, dostluk mu? Ne yani, ben bir fareyle mi oynayacağım dedi ve sinirli sinirli kükreyerek Aslan Kük oradan gitti. Lili heyecanla, sevgili orman halkı, bizden farklı görünenlerle arkadaş olup oynamak lazım. Eğlenmek çok hoş. Bu güzel bir fikir değil mi? Denemekten ne çıkar dedi. Filler, fareler, zebralar, kimse bu konuşanlardan hoşlanmamıştı. Söylenerek dağılmaya başladılar. En sona kibarcık zürafa kalmıştı. O bile ne gerek var ki böyle şeylere diyerek uzaklaştı. Sin ve Lili birbirine böylece baka kaldılar. Sin ve Lili'yi bakalım dinleyecekler mi bu orman ahalisi?
Günler günleri kovalarken iki kafadar tekrar buluşmuşlardı. Akıllarında hala dostluk parkı vardı. Konuşmaya daldılar. Birden bir ses duydular. Sin, "Ses bu taraftan geliyor Lili. Hadi bakalım" dedi. Sesin geldiği yöne doğru koşup gittiklerinde bir de ne görsünler? Aslan Kük kuyuya düşmüş. Çaresizce yardım isteyen gözlerle onlara bakıyor. Kuyu çok derin. Sin telaşla bağırdı. Yardım istemeliyiz. Çabuk olalım. Bakar mısınız, aslan kuyuya düşmüş çocuklar. Lili hemen diğer hayvanları bulmaya gitti. Aslanı kurtarmak için herkesin yardımı gerekiyordu. Aslan çok ağırdı ve kuyu da çok derindi. Onu oradan çıkarsa çıkarsa neşeli fil Loli çıkarırdı. Önce kuyuya bir ip sarkıtmalı. Bu iple aslanı bağlamalı. Sonra da kuyunun dışındaki Loli'ye bağlamalıydı. Orman sakinleri Kük'ü kurtarmak için çok çalıştı. Sonunda aslan düştüğü kuyudan çıkarıldı. Aslan nasıl teşekkür edeceğini bilemedi. Ne olursa olsun her zaman arkadaşlarına ihtiyacı vardı. Bu bir tarla faresi de olabilirdi, minik bir kuş da. Sin ve Lili'den geçen gün söylediği sözler için özür diledi. Aferin o aslana. Özür dilemeyi biliyor demek ki, öğrenmiş. Ertesi gün herkes elinde malzemelerle bir araya geldi. Arkadaşlıklarını pekiştirmek için harika bir fırsattı ve asla kaçıramazlardı. Sin'in yardımseverliği iyi yürekli herkesin içini ısıtmıştı. Bahsettiği dostluk parkını hep birlikte yaptılar. Aslan Kük, tarla faresi Noni'yi salıncakta salladı. Neşeli fil Loli, salyangoz Fişi ile kaydırakta kaydı. Sin ve Lili ise mutluluktan uçuyorlardı. Ne güzel bir park yapmışlar değil mi çocuklar? Siz de arkadaşlarınızla beraber herhalde böyle eğlenceli bir şekilde oynuyorsunuz parkta. Bugünün elmasını bence bu parktaki bütün hayvanlara armağan edelim. Ne dersiniz? Olur mu? Evet. Gökten tam 3 elma düştü çocuklar. Biri siz kıymetli çocuklara. Diğeri ben hikaye anlatıcısı Havva teyzenize. Üçüncü de bu ormandaki bütün hayvanlara gitsin ve dostluk parkında otursunlar, beraber afiyetle yesinler. Allah'a emanet olun. Bir dahaki hikaye saatine kadar kendinize iyi bakın, olur mu çocuklar? Bol bol oyun oynayın.